Yanlış anlamıyoruz değil mi Ferit? Rahmet isteyesi Eser kardeşimiz uyuşturucuyu bu Deli Şevket'e veriyor. Bu arkadaşımız da tevzi ediyor. Öyle değil mi? Babaları kim? Sadi Cinaşırlı.
Ben böyle bir şey söylemedim.
Böyle bir şey söylesen de güzel güzel konuşsan, bizim de kafamızın içi rahatlasa. Bak hava kasvetli. Benim şimdi beynimin içi çınlıyor burada. Deli kanka. Sana benim deli olduğumu söylediler mi oğlum? Ha, eskisi gibi ifade alamıyorum artık yani. Biraz sertleşiyorum, elimde değil. Siz gidip okul çocuklarının, o taptaze çocukların kanına uyuşturucuyu patlatıyorsunuz, altın vuruş yapıyorsunuz. O çocukları yok ediyorsunuz. Ben de sizin karşınıza geçip lütfen bizimle konuşur musunuz Sayın Cani Beyefendi şeklinde konuşamıyorum. Böyle müzakere edemiyorum. En iyisi ben çıkayım dışarı. Seni şimdi güzel kardeşimizle baş başa bırakayım. O nasıl ifade alıyor bilmiyorum. Biraz sert miymiş neymiş? Artık ben yaşlandım, yüreğim kaldırmıyor. Şimdi ben çıkayım, sen güzel güzel ona anlat her şeyi, olur mu?
Seni akademiden tanıyorum. O zamandan belliydi nasıl bir pislik herif olacağın. Polislikten ihraç edildiğin gün Karamanlı Fahrettin aradı beni. Onun kız kardeşiyle beraberdin. Kızı uyuşturucuya bulaştırdın. Yok ettin kızı. Kafamda nasıl yer etmişsin değil mi pislik? Allah'tan bir tek isteğim var dedi Karamanlı Fahrettin. Deli Şevket'in leşini gözlerimle görmek. Seni bu gece buradan alıp Karacaahmet mezarlığına götüreceğim. Damarına Allah ne verdiyse basacağım. Altın vuruş süsü. Sonra da çağıracağım Karamanlı'yı. Diyeceğim al sana kardeşin. Leşini görmek istediğin kansız.
Amirim, Mehmet arkadaşımız ortalarda yok. Annesi ve abisiyle görüştüm, dün gece eve de gelmemiş. Telefonu da kapsama alanı dışında. Dünden beri bir Allah'ın kulu görmemiş amirim.
Ne o, esrarengiz bir havaya büründün? Belki de sevgili merhum eser müdürüyle buluşmaya gitmiştir.
Nerede buluşacaklar ki amirim?
Belki yeryüzünde, belki yer altında, belki gökyüzünde.
Dilinizin altında bir şey mi var amirim?
Şimdi sen açın bakayım dilinizin altında ne var diyeceksin ama 12 saat fermuar dikili. Sabredersen açar gösteririz.
Amirim, Eser Koydağ yaşıyormuş gibi konuşuyorsunuz.
Ben de bilmiyorum ki. Ne demiş? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Hani bu lafa takarsan kafayı yersin. Seyreder alem beni.
Neşeniz bol olsun amirim.
Neşeden mi kederden mi bilmiyoruz ki Ferit. Anlat bakalım ortak, aldın mı ifadesini Deli Şevket'in?
Tertemiz alındı efendim. Zincir tamamlandı. Sadece Cinaşırlı'yı toparlayıp alalım.
Zehir gibisin D'Artagnan. Oğlum şimdi al ifadeyi, hemen zıpla şube müdürümüze arz et, durumu anlat. Ankara'ya talimat geçsinler, Ankara harekata geçip Sadi Cinaşırlı'yı katlayıp alsın. Hadi bakayım Ankara, göster kendine. Devam et 06.
Emredersiniz amirim.
Zehir Afiye Cemil, zıpla bakayım. Gül ulan gül, rahat rahat gül. Buna da rahat dedim mi bütün organları gevşiyor. Böyle adamları hazır olda tutacaksın ki yayı gevşemesin. Evet Ferit arkadaşım, ne kaldı elimizde?
Emir Büyükdereci ve babası Affan Büyükdereci. Emir inanılmaz zeki bir herif amirim. Takip edildiğini kestirdi, bizi atlattı. Evin ön kapısından giriş yaptı. Sitenin kazan dairesinden 3 bina öteden çıktı. Belki oralardan bir yerden de bizi seyretti.
Bu adamlara ulaşmanın tek yolu var Ferit. Barış Güvercin'i Behruz'u serbest bırakacağız. Göndermeden önce yemeğine kuvvetli dozda uyku ilacı koysunlar, bir ince işçilik yapalım.
Alıcı bağlayalım.
Artık konuşmadan anlaşıyoruz Ferit. Neresine bağlayacağız mikrofonu?
Müsait bir yerine amirim.
Esprisiz bir cevap alalım sizden.
Alçının içine amirim.
Alçının içerisine mikrofonu yerleştiriyoruz.
Alıcı minibüsü en yakın mesafeden Behruz'u dinliyor. Ben o zaman güvercini hazırlatıyorum amirim.
Haydar haydar seyreder alem.